Merhaba değerli F T V izleyicileri, bir programda daha sizlerle birlikteyiz. Bugünkü bölümün konusu bir kelime. Epifani kelimesinden bahsedeceğim. Epifani kelimesi genellikle edebiyat dergilerinde sıkça kullanılan, kurgu söz konusu olduğunda sıkça müracaat edilen bir kelime. Ancak bazı yerlerde kullanımlarında özellikle aydınlanma kelimesiyle tarif edilmesi ciddi bir problemi de beraberinde getiriyor. Çünkü eğer epifani kelimesini biz bir kurguda, yani hikayede, romanda veya bir anlatım metninde kahramanın bu kelimeyi kahraman etrafında tarif etmek söz konusu olduğunda kahramanın bir durum, bir olay, bir gelişme karşısında aydınlanması, yani büyük resmi görmesi şeklinde anlayıp algıladığımızda ya da bu şekilde yorumladığımızda bir problem karşımıza çıkıyor. Bu problem şu: aslında kahramanın aydınlanması olarak bu kelimeyi tarif etmek mümkün müdür? Eğer biz bu kelimeyi kahramanın bir durum, olay ya da karşılaşma karşısında aydınlanması şeklinde tarif edersek ortaya şu gibi bir problem çıkıyor. Yani aydınlanma kelimesini o zaman epifani kelimesi yerine kullanabilir miyiz? Meselenin etimolojik yanına bakıldığında, yani özellikle epifaninin etimolojik tarafına bakıldığında, aydınlanmanın etimolojik tarafına bakıldığında durumun pek de öyle olmadığı ortaya çıkıyor. Epifani kelimesi aslında Hristiyanlıkta üç mezhepte de bir bayram olarak kutlanır. Özellikle Protestanlıkta ve e, Katolik mezheplerinde İsa'nın doğumunun on ikinci günü şeklinde müneccimler tarafından bugünün, üç müneccim tarafından bugünün kutlanması şeklinde tarifi söz konusudur. Ortodokslukta ise daha çok İsa'nın vaftiz edilmesi şeklinde kutlanır ve bu bir bayram ismidir. Ancak bunlardan bağımsız olarak epifani kelimesi anlam olarak şöyle bir anlamı ihtiva eder. Bir durum karşısında daha çok aydınlanma duygusu şeklinde tarif edilir. Yani söz konusu olan aydınlanma duygusu ise zihni bir faaliyet olan aydınlanmadan farklı bir durum karşımıza çıkar. Aniden bir şeyin özünü anlama, ki işin içinde bir de öz söz konusu, bir de anlamını bulma duygusu şeklinde ansiklopedilerde tanımı Epifani'nin bu şekilde yer almaktadır. Oysa aydınlanma dediğimizde aklımıza ilk gelen şey aydınlanma çağıdır. Din ya da tanrı merkezli toplumsal yapının ve düzenlemelerin yerini bahsini ettiğimiz bu aydınlanma tarihi sürecinde akıl merkezli toplumsal düzenlemeler arayışı alır.
Geniş veya genel anlamıyla aydınlanma, Orta Çağ'da hüküm süren dünya görüşüne karşı yeni bir dünya görüşünün ortaya çıkması ve temellendirilmesi olarak belirtilir. Yani bu yüzyıl yeni bir ideal ile tarih sahnesinde yer alır ve bu ideale göre aklın aydınlattığı kesin doğrulara ve bilginin ilerlemesine dayanan entelektüel bir kültür egemen olmalıdır. Ve bu kültür sonsuz bir şekilde ilerlemelidir. Yani aydınlanma felsefesinin kaynağı Rönesans felsefesi ve özellikle de on yedinci yüzyıl felsefesinin ortaya koyduğu ilkelerdir. Rönesans'tan itibaren düşüncenin tarihsel otoritelerden kurtulması, bilgi ve yaşam hakkında akla ve deneyime dayanmaya başlaması söz konusudur ki on yedinci yüzyılda bu gelişmeler sistemleştirilip temel ilkelere dönüştürülmeye başlanmış ve çok dikkat edelim buraya, rasyonalizmin belirginleştiği bu yüzyılda aydınlanma felsefesinin düşünsel temelleri bir anlamda hazırlanmıştır değerli dostlar. O zaman bir kere daha anlıyoruz ki aydınlanma kavramı zihinsel bir faaliyet, epifani ise başlı başına bir duygu. Evet, o da bir sizi bir şeylerin farkına vardırıyor ancak daha çok bir duygu ve tanrısal kökene sahip, tezahür ve tecelli kelimeleriyle ifade edilen bir duygudur. Dolayısıyla burada sezgi söz konusudur epifani söz konusu olduğunda. Ancak aydınlanma zihinsel bir faaliyettir. Dolayısıyla bir hikayede ya da herhangi bir edebi metinde kurgusal içerikli bir anlatıda söz konusu olan bireyin aydınlanması ilahi kaynaklı, tanrısal kaynaklı, sezgiye dayalı bir duygunun ürünüdür. Başlı başına kahramanın aydınlanması şeklinde biz bunu tarif edemeyiz. Ama maalesef bazı edebiyat dergilerinde kurgu söz konusu olduğunda bireyin aydınlanması, hele hele bir durum ve olay karşısında aydınlanması deniyor ki bu da yanlıştır. Aydınlanma seküler bir durumdur. Seküler durum dediğimiz şey şudur. Hikayede veya kurguda bireyin yaşanabilecek olaylar, karşılaşmalar, çatışmalar karşısında büyük resmi görmesi ve bunu zihni olarak kavraması, zihinsel olarak kavraması aydınlanmadır. Tanpınar'ın Eski Zaman Elbiseleri hikayesinde bir eski kıyafetler giymiş bir kadınla bireyin karşılaşması bir anlamda basite indirgeyecek olursak hayaletle, eski zaman kıyafetleri giymiş bir hayaletle bir kahramanın karşılaşması durumudur ki bu tamamen fantastik bir durumdur.
Ancak siz Sadri Ertem'in bacayı indir, bacayı kaldır hikayesinde okurun bu olay karşısındaki aydınlanması veya bireylerin olayın sonunda acı sonu karşısında aydınlanması ile burada Tanpınar'ın eski zaman hikayesindeki, eski zaman elbiseleri hikayesindeki kahramanın bir hayalet karşısında kendine gelmesi veya ne bileyim bir durumu kavraması çok farklı şeylerdir. Zira Tanpınar'ın metinleri söz konusu olduğunda zaten fantastik edebiyat kaçınılmaz bir tariftir. Öyle olduğu için epifani kelimesi aydınlanma kelimesiyle açıklanamaz. Bunu siz tecelli ile ifade edebilirsiniz, tezahür ile ifade edebilirsiniz, duygusal, ilahi kaynaklı bir duygu ve sezgiyle ifade edebilirsiniz. Ancak değerli dostlar, aydınlanma ile bunu ifade etmek pek mümkün görünmüyor. O zaman epifani şöyle tarif etmek mümkündür. Epifani bir sıra dışı olay karşısında, beklenmedik durumlar karşısında bireyin sezgisel olarak bir kanaate, bir kanıya varmasıdır. Ve bunun merkezi kalp ve sezgidir. Ve tamamen fantastik durumlarla bu iş mümkün olabilir. Ancak aydınlanma bireyin olaylar karşısında, durumlar karşısında, çatışmalar karşısında, toplumsal, sosyal, ekonomik, siyasi, psikolojik anlamda farkındalığa ulaşmasıdır ki bu bireyin zihin ve muhakeme durumuyla söz konusu olur diye düşünüyorum. Naçizane en azından kelimelerin etimolojik anlamda bu tarafları irdelendiğinde aydınlanma kelimesiyle epifani kelimesinin eşdeğer olmadığı bilgisine de ulaşmış oluyoruz. Esen kalınız değerli dostlar.